Eğitici TV'den herkese merhabalar. Photoshop eğitim serisinin 23. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte maskelemeden bahsedeceğiz. Hatırlarsanız katmanlardan bahsederken şurada bir ikon olduğundan bahsetmiştim. Maskeleme yapmamızı sağlıyordu bu ikon. Şimdi bunun ne olduğundan bahsedelim. İlk öncelikle bir görsel açmamız gerekiyor bunu göstermek için. File, Open diyerek bir tane görsel açıyorum. Hiç fark etmez. Şunu açalım. Aç dedim. Alt tuşuna basılı tutup yakınlaşıp uzaklaşabiliyorduk. Şöyle biraz yakınlaştım. Şimdi bu kilitli katman, bunu kilitli katman olmaktan çıkartmak için üzerine çift tıklamamız gerekiyor kilidini açmak için. Çift tıkladım. Layer 0 isminde normal bir katmana dönüştürdüm. Artık gördüğünüz gibi bunu hareket ettirebiliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle cancel tuşuna basarsam da iptal edebilirim tekrar orantılamayı. Şimdi mesela biz bu resmin bazı yerlerini göstermek istemiyoruz diyelim. Buradaki modelin dışında kalan kısımları göstermeyeceğiz. Bunun için nasıl yapabiliriz? Yani bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Tabii ki silgiyi kullanarak şöyle katmanın da seçili olması gerekiyor. Katman seçili olmazsa zaten silemezsiniz. Gördüğünüz gibi katman seçili değil diyor. Hiçbir katman seçili değil diyor. Layer 0 katmanı seçili, silgi seçili. Birazcık daha büyütüyorum. Sertlik bu değerlerde kalabilir. Silmeye başlıyorum. Yani şöyle tabii ki daha büyük bir şey seçersek de daha hızlı bir şekilde işlemi gerçekleştirebiliriz. Şimdi şöyle siliyoruz diyelim. Sadece modelin kalmasını istiyoruz diyelim. Gördüğünüz gibi biraz üst taraftan yanlışlıkla aldım. Çok hızlı davrandığım için oldu. Şimdi hani öylesine göstereyim. Aslında yapmak istediğim bu değil tabii ki. Silmeye devam ediyorum. Bakın çok kötü bir hani silme işlemi gerçekleştirdim. Hızlı oldu biraz. Diyelim. Hatta de dikkatli yapıyorum diyelim. Şöyle şöyle çok dikkatli gidiyorum. Ansızın oluverir. Yani insanın bedenleri hani kontrolsüz hareket edebilir. Elini kontrolsüz hareket ettirebilir. Şöyle silerken bir anda hop yanlışlık yaptım. Eyvah, buraya bu şekilde sildim. Nasıl geri alacağım? Tabii ki Ctrl Z ile geri alabilme şansımız var. Ama bir de şöyle bir şey yaptığımızı düşünelim. Sildik. Bunu fark etmedik diyelim. Hani bu fark edilir tamam ama hani bir yerde çok kötü bir hata yaptık, fark etmedik, devam ettik silmeye. Neyse şöyle siliyoruz, siliyoruz. Bayağı çok işlem yaptık. Farklı işte ne diyeyim, renk efektleri uyguladık. Bir sürü efekt falan uyguladık. Eyvah dedik, burası gitmiş. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Ctrl Z ile geri de gelemeyiz. Çünkü çok ileri gittik. Çok fazla işlem yaptık. Geri gelemeyiz. Çünkü history paneli bile bir yere kadar tutuyor. Ctrl Z de aynı şekilde zaten. İşte bu tarz hatalardan kaçınmak için maskeleme kullanabiliriz. Maskelemede de silme ve gösterme yapılabilir bir model hakkında. Yani model üzerinde. Şimdi ben tekrar Image 3'e tıklayıp tekrar en başa geliyorum. Çift tıklayarak tekrar Layer 0 yapıyorum bunu. Normal katmana dönüştürüyorum. Şimdi buna maskeleme ekleyeceğim.
Şimdi bir katmana maske eklemek için bahsetmiştik zaten. O katmanın seçili olduğundan emin olun. Hangi katmanı ekleyecekseniz ve şuradaki Add a Layer Mask düğmesine basmamız gerekiyor. Yani katmana katman maskesi ekle diyor. Gördüğünüz gibi ben buna tıkladığım gibi burada böyle boş bir şey gözüktü. Bakın Ctrl Z ile geri geliyorum. Bakın önceden yoktu. Tıkladım. Bir tane zincir ikonuyla birlikte bir tane beyaz bir nasıl diyeyim, böyle bir alan geldi diyeyim. Şimdi katmanlarda şu renkler aklınızda bulunsun. Katmanlarda temel olarak kullanılan renkler siyah ve beyazdır. Beyaz renkte dolu olan kısımlar, şu anda görüyorsunuz her taraf bembeyazla dolu. Beyazla gösterilen kısımlar ekranda gösterilen kısımlardır. Ama siyahla dolu olan kısımlar ekranda gösterilmeyen kısımlardır. Şimdi maskelemede her zaman fırça kullanılır. Fırçayı seçtik. Daha doğrusu yani siyah beyaz, yani renk uygulayabileceğiniz herhangi bir alette olabilir. Herhangi bir araçta olabilir. Ben en temel olarak fırça kullanılır maskelemelerde. Maskelemelerde fırçayı aldık elimize. Renklerimizi de siyah beyaz sıfırlayalım. Madem maskelerde temel renkler siyah beyaz, biz de buradaki renklerimizi temel renkler siyah beyaz yapalım. Buradaki default'a tıkladığımız gibi gördüğünüz gibi renkler sıfırlandı. Ve mesela şu anda beyaz seçili, fırçam seçili, hardness'ını şöyle bir şey yapıyorum. Büyüklüğü de böyle bir şey kalabilir. Şimdi bunun seçili olduğundan emin olun. Bakın böyle seçiliyken bu resim seçili olur. Şuradaki köşelerden de anlayabiliyorsunuz. Bu değil. Bunu seçerseniz boyama işlemi uygular. Ya da beyazı seçerseniz gördüğünüz gibi boyama işlemi uygular. Yani fırçanın kendi fırça özelliğinden hiçbir fark yaratmaz. Ama şuradaki katmanın seçili olduğuna eminseniz eğer, bakın şimdi beyazla boyamaya çalışacağım, ne olacağım? Bakın beyazla boyayamıyor. Basıyorum fare sol tuşuna, basılı tutuyorum, boyayamıyor. Çünkü katman seçili. Katman da beyaz görünen kısımlar. Beyazla boyuyorsa hiçbir şey olmuyor. Çünkü zaten resimde her yer görünüyor. Benim beyazla boyamam hiçbir çare değil. Yani zaten görünüyor. Neden üstünü tekrar beyazla boyayayım ki? Bizim tam tersi siyahla boyamamız gerekiyor. Buradaki rengi değiştiriyorum. Siyahı öne alıyorum. Buradaki seçiliyken ne yapıyordu? Pardon, siyahı elime alıyorum. Siyah renk boyuyordu. Peki katman seçiliyken ne yapacak bakalım siyah elimizdeyken? Evet, gördüğünüz gibi resmi silmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle istediğimiz her yerini silebiliriz artık. Şimdi mesela bu şekilde katmanı seçtik. Silme işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz diyelim. İşte yine modeli bırakacağız tek. Bakın şimdi ne yapacağız? İşte yine geldik şuraya. Birazcık daha küçülteyim şunu. İşte silme işlemi yapıyoruz. Çok dikkatli bir şekilde çok önemli bir kesim yapmamız gerekiyor. Tak, bir hata yaptık. Fark etmedik. Devam ettik diyelim böyle. Bir hata falan daha yaptık. Bir sürü hata yaptık diyelim. Şöyle devam edelim. Renk efektleri uyguladık. Resmimiz tam bitecek. Eyvah, hatayı fark ettik. Ne olacak?
Sizce ne oluyordu? Şurada fark ettiğiniz gibi siyah kısımlar görünmeyen, beyaz kısımlar görünen kısımlardı. Biz bunu tekrar beyazla boyarsak ne olur? Deneyelim mi? Hemen beyazı seçiyorum. Bakalım beyazla boyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi resimde siyahla boyanmış görünmeyen kısımlar tekrar çıkmaya başlıyor ortaya, gördüğünüz gibi. Tekrar şöyle boyadık mesela, tekrar istemediğimiz kısımlar mı çıktı? Tekrar siyaha geçip tekrar şöyle uygulayarak da o kısımları yok edebiliriz. Gördüğünüz gibi tabii buraları falan da çok dikkatli bir şekilde tekrardan sizin şöyle silmeniz gerekecek. Yani ben şimdi öyle gösterdim sadece. Şöyle silmeniz gerekecek. Evet. Yani maskeleme en temel anlamıyla bu. Bu şekilde bir resmi silmeden daha sonradan bile üzerindeki değişiklikler yapabileceğiniz bir halde tutuyor. Bakın şurada gördünüz zaten. Siyah olan kısımlar gözükmeyen kısımlar, beyaz olan kısımlarsa gözüken kısımlar. Şimdi ben tekrardan en başa geliyorum. Image 3'ü seçip tekrar en başa geldim. Çift tıklayarak normal katmana dönüştürdüm. Tekrar maskelemeyi uyguladım. Siyah rengim seçili. Silmek istiyorum. Fırçam seçili. Birazcık büyütüyorum. Siliyorum. Şöyle buraları sildim diyelim. Önemli değil. Şimdi bir şey göstereceğim size çünkü. Şöyle sildim diyelim. Şimdi biz bu görseli hareket ettirmeye başlarsak gördüğünüz gibi maske ile birlikte hareket ediyor. Yani ben bunu nereye götürsem maske de tam olduğu yerde geliyor. Tekrar şöyle düzgün bir şekilde yerleştireyim. Eğer buradaki zincir ikonunu kaldırırsak ve bu görsel seçiliyse, dikkat ediyorsunuz bu seçili, bu artık bağımsız olarak hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Ama burası hala aynı ha, bu, yani bu bir resim değil. Hala arka tarafı gösteriyor burası. Ben bunu nereye taşırsam buranın arka tarafını gösterecek. Yani o böyle bir saçmalık değil burada. Bu her zaman arka tarafı gösterir. Bu bir resim değil. Burası boş. Silinmiş. Yok yani. Gördüğünüz gibi. Bakın istediğim yere taşıyorum görseli. Peki bir de maskeyi seçelim bakalım. Maskeyi nasıl yapacağız? Evet, gördüğünüz gibi maskeyi de istediğim yere taşıyabiliyorum. İstediğim yeri transparan yapabiliyorum. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Bunu da böyle istediğim yere taşıdıktan sonra tekrar mesela şöyle köşeye taşıyayım. Şöyle tam köşenin olmamasını istiyorum. Tekrar zincir ikonuna tıklarsam şu boş kısma tıkladığım gibi tekrar zincir ikonu gelecektir. Gördüğünüz gibi ikisi birlikte hep beraber hareket edeceklerdir. Burası görünmeyen kısım. Aynen bu şekilde. Tekrar zinciri kaldıralım. Şöyle getirelim. Tekrar zinciri işaretleyelim. Şimdi ben bunu tekrardan yok etmek istiyorum. Fırça seçili. Şöyle fırçayı birazcık büyüteyim. Beyaz rengim seçili. Beyaz gösterilen kısımlarda bildiğiniz üzere. Tekrar boyuyorum. Her tarafın gösterilmesini sağlıyorum. Tam koyamamışım galiba. Heh, tamam. Her taraf gözüküyor şu anda. Şimdi bir de bu katmanın özellikleri var. Şöyle ki buna çift tıkladığım zaman şöyle properties yani özellikler kısmında bazı katman özellikleri çıkıyor. Şimdi bir yeri bir boyayalım bakalım. Ne özellikleri olduğunu bir görelim. Yani şöyle siyahla boyayalım ki gösterilmesin. Heh.
Şöyle boyadım. Tıklıyorum. Properties pencere açıldı. Bakalım density ne demekmiş. Bakalım düşürüyorum. Düşürüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi density opaklık demek bir nevi yani. Gördüğünüz gibi opaklığını düşürüp arttırabiliyoruz maskelemenin. Yani arka plan az da olsa bir nevi görünebiliyor. Bakın gördüğünüz gibi arka plan görünmeye başlıyor. Bu şekilde density'yi ayarlayarak opaklığını ayarlayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz silme işleminin opaklığını ayarlayabilirsiniz. Tekrar %100'e getirelim. Bakalım feather ne demek? Feather yumuşatmak demek. Bakalım ne işe yarıyormuş. Şöyle büyütmeye başlıyorum. Çok hafif değişimler oluyor ve evet şimdi fark edilmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi bu da kenarları yumuşatıyor bizim yapmış olduğumuz silme işleminin etrafını. Fark ediyorsunuz zaten kenarlar ilk hali, yumuşamış hali, şöyle şöyle. Bakın ne kadar güzel bir şekilde kenarları yumuşatıyor. Tabi bunu biraz abartı vermek kenarlarda şöyle çizgilere neden olabilir. O yüzden abartı vermemek gerekiyor. Şöyle hafif hafif tam o çizgiler çıkmayacak şekilde şöyle çıkmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi gayet yumuşak oldu. İlk hali keskindi biraz. Şöyle yaparak da birazcık daha yumuşatabiliriz. Feather da bu işe yarıyor. Yani yaptığınız silme işleminin kenarlarını da birazcık da yumuşatabilmenizi sağlıyor. Burada en önemli olan butonlardan biri invert butonu. Şöyle bir şey yapabilme şansınız var. Hemen invert'ten bahsedelim. Şunu tekrar boyuyorum. Resim tamamen gösterilsin. Şimdi invert ters çevir demek. Sizce neyi ters çeviriyor olabilir? Bu resmi ters mi çevirecek? Maske seçili yani neden öyle bir saçmalık yapsın ki? Neden o buraya konulsun daha doğrusu? Neden maskelemeyle ilgisi var resmi ters çevirmenin? Öyle bir şey yok. Invert demek içerisi beyazla boyanmışsa siyaha dönüştürmek demek. Siyahla boyanmışsa beyaza dönüştürmek demek. Şimdi ben bu beyazla boya alanı siyah dönüştürsem sizce ne olur? Aynen resim hiçbir şekilde görünmez. Invert dedim. Gördüğünüz gibi tamamen simsiyah oldu. Resmin hiçbir yeri gösterilmiyor. Şimdi ben siyahla boyamaya çalışırsam yine hiçbir şey olmayacak. Çünkü zaten siyah gösterilmeyen kısımlar beyazla boyamam gerekiyor. Beyazla şöyle birazcık daha küçültüp tam pardon modelim aşağıya aldım. <laughs> Tam nereye tıklayacağımı da kestiremiyorum. Neyse. Burada tam bir modelimiz var değil mi? Mesela onu ben ortaya çıkartmak istiyorum. Fare sol tuşuna bastım. Ne yazık ki modeli bulamadım. Model şuradaymış. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle boyuyorum. Yani biraz düzensiz bir şekilde boyayacağım. Hızlı olsun diye. Sizin vaktinizi çalmamak için. Tekrardan siyah renge değiştirdim. Bakın siyah renk oldu. Buraya sürekli buradakine gelip böyle tıklamak istemiyorsanız bunun bir kısa yolu var. X tuşu. X tuşuna her bastığınızda gördüğünüz gibi renkler yer değiştirecektir. Bu da aklınızda bulunsun. Gerçekten önemli bir kısa yol. X'e bastım, siyahı öne getirdim. Boyuyorum. Şöyle yanlışlıkla etrafa çıkarttığım, ortaya çıkarttığım renkleri de şöyle yok edebiliyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Tabii kötü bir seçim oldu ama kusura bakmayın, dediğim gibi size hızlı anlatmak için.
Evet, şöyle silmiş olduk. Gördüğünüz gibi hiçbir yeri göstermeden maskenin içini komple siyaha boyayarak böyle de istediğim yerleri de gösterebilirim. Böyle bir şansımız da var. Peki şimdi gördüğünüz gibi belli bir alan beyaza boyanmış. Peki şimdi invert yaparsak ne olur? Aynen siyahlar beyaza, beyazlar siyaha dönüşür. Invert dedim. Gördüğünüz gibi her yeri gösterdi. Sadece model beyazla boyalı olduğu için onu siyaha dönüştürdü. Gördüğünüz gibi onu göstermedi. Buradaki invert butonu da bu işe yarıyor. Gerçekten önemli bir özellik. Bu maskeyi silmek için de şuradaki çöp kutusu ikonuna tıkladığınız gibi maske silinecektir. Hiç bütün özellikleri kaybolacaktır. Gördüğünüz gibi. Sanırım maske ile ilgili anlatmadığım öyle çok önemli başka bilgi yok sanırım. Hani ilerleyen bölümlerde maskelere derinlemesine bahsederiz. Bu manipülasyonlar yaparken, renk efektleri uygularken eğer buradaki özelliklere ihtiyacımız olursa inceleriz ama şimdi en temel özellikleri buradaki anlattığım özellikleriydi. Şöyle bir düşünüyorum, başka öyle anlatmadığım bir şey var mı diye, fırça falan. Ha evet, şöyle bir şey var mesela. Buradaki gradient aracını biliyorsunuz. Böyle geçişli efekt vermek ve rengi siyahtan beyaza geçiyor bakın. Mesela bunu şöyle basılı tutup şöyle uyguladığımız zaman tabii şunu seçmem gerekiyordu, pardon. Şunu uygulamasını istiyorum. Şöyle çift tuşuna da basılı tutup tam düz bir çizgi çizmemi sağlıyorum. Bastım gibi gördüğünüz gibi şöyle siyahtan beyaza yani daha doğrusu görselden transparanlığa geçen bir etki elde edebilirsiniz. Bakın katmanda da fark ediyorsunuz. Gayet güzel bir geçiş olmuş. Şurada birazcık bir sert olmuş ama o da çözülmeyecek şey değil tabi. Mesela peki şuradan yumuşatmayı deneyelim bakalım. Birazcık daha iyi bir sonuç elde edebilecek miyiz? Pek bir sonuç elde edemedik çünkü çok keskin olmuş orası. Yani dediğim gibi şuradaki ayarlarıyla oynayarak da orayı çok yumuşak yapabiliriz. Şunu biraz öne alırız. Buranın opaklığını azaltırız. Yani o şekilde bir şekilde çözülür. Onu ilerleyen bölümlerde bahsedeceğiz zaten. Şimdi ben bunu sileyim. Hatta o nasıl diyeyim? Tekrar dur, geri geleyim Ctrl Z. Hatta bir de maskeyi gösterip göstermeme özelliğimiz de var. Şuradaki göz ikonuna tıklarsanız gördüğünüz gibi gösterilmeyecektir. Tekrar tıkladığınız gibi gösterilecektir. Aa, bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Tam iyi ki aklıma geldi. Eğer alt tuşuna basılı tutup bu maskenin üzerine bir kere tıklarsanız da tam siyah beyaz olarak nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Yani renk olarak nasıl gördüğünü, siyahtan beyaza olarak renk olarak nasıl gördüğünü de görebilirsiniz. Tekrar alt tuşuna basılı tutup bir kere maskenin üzerine tıklarsanız tekrar eski haline gelebilirsiniz. Sanırım bunu da anlattıktan sonra şöyle tekrar delete tuşuna basayım çöp kutusuna. Maske ile ilgili anlatabileceklerim kalmadı. Eğer anlatmadığım bir şeyler varsa da zaten ilerleyen zamanlarda işte manipülasyonlarda dediğim gibi renk efektleri uygulayacağız resimleri. Oralarda eğer karşımıza çıkacaktır, kullanmamız gerekecektir. O yüzden her Photoshop eğitim serisinin her sahnesini izleyin. O şekilde tam Photoshop programını öğrenmiş olursunuz. Ve benim yaptıklarımı siz de benimle birlikte tekrar edin. Yoksa başka türlü öğrenmeniz, yani bilgilerin kalıcı olması gerçekten çok zor olacaktır.
Benim bu bölümde anlatabileceklerim bu kadar maskeleme ile ilgili. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.